Evet arkadaşlar, sizlere bugün <clears throat> bu mesleği 12 sene yaptım kardeşlerim, inşaat üzerine. 2 sene 3 sene yakında kalıpçılık yaptım. Kalıpçılık işinde herhangi bir ustam yok. Tamamen kendi çabalarım, izlenimlerim, araştırmalarım sonucunda kalıbı da öğrendim. Birçok senelerini veren diyelim ustaların yapamadığı işleri başardım. Şükürler olsun. Tamamen çalışma, gayret ve çaba ve Allahu Teala'nın bize vermiş olduğu yetenek. Ben de öğrenci kardeşlerimize belki bir faydam olur. Öğretmenlerimize, mühendis kardeşlerimize naçizane püf noktaları, kendi bu inşaat serüveninde kazanmış olduğum tecrübeleri onlara aktarmaya çalışacağım ve demir üzerine yapmadığım bir iş kalmadı ama ufak işlerde çalıştık. HES'lerinden tutun fabrikasına, binasından tutun, aklınıza ne gelebilecekse hepsinde çalıştık kardeşlerim. Statta vesaire, yüzme havuzu, hepsinde bulunduk. Kalfalığını yaptık. Şükürler olsun. Öyle zamanımız vardı ki ortak olduğum zaman biraderle 40 tane adam çalışıyorduk. Şu anda işi bıraktık. İnşaat işinden döndük baba mesleğine. Mevlam öyle uygun gördü. Ama tekrar inşaat işine de devam edeceğiz inşallah. Şimdi konumuza gelelim. Şimdi böyle eğik olan mesela bakın üstte 10, 17, 68, yani şu tamamen noktaların toplamı üstte veriyor zaten. Bu aralarda da zaten işaretli olanlar kolonların, perdelerin ara mesafeleri. Bize lazım olacak en üstteki mesafe 17, 68. Ve dönüyoruz bu tarafa. Burada da bakın en üst noktada bakın nokta burada, bir nokta burada. Bazen ilaveler de oluyor. Buna dikkat edin. 14,81. Bu 14,81 ile 17,68'i çarpıyoruz arkadaşlar. 17 14,81 çarpıyoruz. Ne çıktı? 262 metrekare. Şu boşluk, şu mail olan yer kaç metrekare olacağını, yani şu tablonun net kaç metrekare olduğunu nasıl buluruz onu hesaplıyoruz. Bunu iki köşeyi çarptıktan sonra buraya yazıyoruz. 262 metrekare. Ve geçiyoruz ikinci hamlemize arkadaşlar. İkinci hamlemizde ne?
17.68'den yani şu köşe bakın. Bu köşe ne geliyor? Geldiğim zaman aşağıya 14.74. 17.68'den 14.74 dar köşeyi hesaplıyoruz. Çıkıyoruz kardeşlerim. Ne geliyor? 2 metre 94 santim. Evet. Ondan sonra bir sonraki aşama, yani şu aradaki mesafeyi bulduk arkadaşlar. Şu mesafeyi bulduk. Ne yapıyoruz daha sonra? 2.94'ü bulduktan sonra burayla burayı çarpıyoruz. Ne çıkıyor? 14.81 çarpı 2.94. 14.81 de arkadaşlar buranın uzunluğu, şu iki köşenin uzunluğu bakın. 14.81 ile çarpıyoruz arkadaşlar. 44 metrekare çıkıyor. Burası çapraz olduğu için, çapraz kesit olduğu için yani burayı biz düz hesapladık. Buranın ne oluyor? Tamamen düz olarak hesapladığımız zaman ne yapıyor? 262, yani şu 262 metrekareden bakın kardeşlerim 44'ü de 2'ye böldüğümüz zaman 262 metrekareden 22 metrekare çıkardığımız zaman 240 metrekare tablemizin alan ölçüsü. Bu nerede lazım oluyor bize? Betonu hesaplamada çok önemli. Demiri hesaplamada da aynı zamanda önemli. Niye önemli? Çünkü müteahhitler demir pahaladığı için, yukarıya aşağı indiği için işte ustalardan, mühendislerden demiri bulmalarını istiyor. Ortalama yani ebatını vermiyor. Adam firmayla anlaştığı zaman 12'lik, 8'lik, 16'lık, 20'lik, 32'lik neyse diyor bana 500 ton lazım. Bu metrekare üzerinden katları çarpacağız ve sonuca ulaşacağız. Mesela örnek veriyorum, bunun temeline 240 metrekare temeli ne yapıyoruz? 240 temel demiri kalın olacağı için örnek veriyorum 55'ten hesapladığımız zaman ortalama bize yuvarlak hesap çıkıyor kardeşlerim. 240 yapıyoruz. Çarpı 55 eşittir. Evet. 13 tona yakın bir demir buraya gidiyor. 15 ton diye hesaplarsın veya 13, 12 neyse yuvarlak hesap. Bir de bu metrekare hesabı bize nerede lazım arkadaşlar? Betonu hesaplarken lazım. Bunun beton kalınlığı örnek veriyorum 20 santimse 200 240 çarpı beton kalınlığı 20 ise çarpı dedik 20 eşittir. Buraya 48 metreküpte yani 50 metreküp beton gittiğini buluyoruz. 50 metreküp beton. Evet. Eğer bu konularda öğrenmek istediğiniz, sormak istediğiniz bir şey varsa arkadaşlar sorabilirsiniz. Bunlar çok değerli bilgiler kardeşlerim. Böyle ben de bu işe başlayan kardeşlerimize yardımcı olmak babında böyle bilgiler verdim. Daha öğrenmek istediğiniz, yani işin içinden çıkamadığınız durumlar varsa bana mesajlar kısmında mesaj bırakın. Numaranızı da bırakabilirsiniz. Ben elimden geldiğince size yararlı olmaya çalışırım. Maksadımız yani bilgili olun, bilinçli olun. Ben sahada olan bir elemanım. Sahadaki bilgilerimi sizlerle vereceğim. Yani projeyle saha bir tutmuyor kendini. Bazı sıkıntılar oluyor. Onları da naçizane size ilerleyen zamanlarda aktarmaya çalışacağım. Bunun sahibi bana geldi. Eski müşterimdi. Mühendislerden ve yapı denetimden bana bir tableye demir alacak. Onun listesini çıkarmasını istedi. Onlar da bize hesaplayamayız demiş. Başından salmış. Kızı da mimar olmasına rağmen o da hesaplayamamış maalesef. Bana geldi, dedi ücreti ne kadarsa benden alırsın dedi. Bu bir tablenin bana demirini çıkar alacağım dedi. Ben de onun üzerine başladım. Şimdi metrekareyi öğrendik. Şimdi zamanım yok kardeşlerim ama şöyle diyelim. Video burada kalsın. Ben şimdi buranın tablesini ortalama 35 kilodan vuracağım hesaba. Tableye ne kadar demir gider diye. Bunu da hesaplayalım. 240 çarpı, yani 1 metrekareye diyorum 35 kilogram sallıyorum formülü olarak. 240 çarpı ne dedik? 35 dedik. 35 eşittir. Buraya 9 tona yakın demir gidecek. 9 ton. Evet arkadaşlar, 8 veya 9 ton yuvarlak hesap dedik veya 7 ton da olabilir. Bakalım bu sonuca ne kadar ulaşabileceğiz mi? Şimdi bu tablenin inşallah bir sonraki versiyonda kirişlerindeki püf noktaları sizlere anlatacağım.
Şu çizgiler ne anlama geliyor, bunları anlatacağım. İlk bakışta çok zor ama içine girdim mi, kafayı verdim mi çok basit olduğunu sizlere anlatacağım. Şunlar kirişler, şunlar nevruler, şunlar perdelerimiz, şunlar kolonlarımız. Kolon hangi harfi S ile gösterilir? K kiriştir kardeşlerim. N zaten NB 490 nevrudur. Böyle size naçizane bilgiler vermeye çalışacağım. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Hemen tak tak kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.